Şimdi gelelim fakirlik ve fakirlerin faziletine. Peygamber Efendimizin etrafında çok fakirler vardı. Çünkü ilk iman edenler kölelerdi, fakirlerdi. Onun için devamlı olarak Peygamberimiz oturduğu zaman etrafında fakirler bulunurdu. Müşrikler zaman zaman Peygamberimizi dinlemeye gelirlerdi. Bakarlardı ki Peygamberin etrafında köleler, fakirler var. Şimdi biz onların yanına gitsek bize gereken hürmeti yapmazlar. Yani bu fakirler, bu yoksullar, bu köleler bize ikram ve iltifat etmeleri lazım. Bunlar da peygamberin huzurunda bize hiç dönüp de bakmazlar. Biz de bu işe tahammül edemeyiz. En iyisi biz peygamberi dinleyeceksek söyleyelim peygambere sallallahu aleyhi ve sellem, o etrafındaki bu fakir avaneyi defetsin, kovsun, biz de rahat gidelim onu dinleyelim dediler. Ve peygamberimize böyle söylediler. Ne dediler yani? Ayet-i kerimede estağfirullah Künnâ ma'an nebiyyi sittete neferin fekâlel müşrikûne linnebiyyi udrut hâulâi lâ yecteri'ûne aleyna. Biz peygamberimizle altı kişi beraber oturuyoruz. Fakir bunlar. Müşrikler peygambere dediler ki şu herifleri, yani şu fakir zümreyi, köleleri, fakirleri, şu herifleri bize karşı cüretkarlık göstermeden yanından kov. Yani şimdi bunlar bize hürmetsizlik yaparlar. Dinlemezler. Halbuki onların hepsi işte bey efendi, kölelerin hizmet ettiği insanlar, kölelerin hizmet etmediği, şey etmediği, hürmet etmediğini görünce kahrından ölüyorlar. Onun için şu herifleri bize karşı cüretkarlık göstermeden yanından kov dediler. Burada o yedi kişinin içerisinde ben vardım. Bunu söyleyen Saad. İbni Mesud vardı. Hüzeyl kabilesinden de bir adam vardı. Bilal vardı. Daha adlarını bilmediğim iki kişi daha vardı. Peygamber bunların sözlerini kalbinden dilediği kadar geçti. Yani bunların sözlerini şöyle böyle dinledi. Ve müşriklerin istediğini düşündü. Yani ne yapayım yani? Onların dinlemesi için haydi sizi gidin mi diyeyim yani. Onlar müşrikler diyor ki bunlar, bunlar kov geçsin biz dinleyelim diyorlar ya. Kovayım mı kovmayayım mı diye bunun üzerine düşündü. Yüce Allah hemen ayeti kerime indirdi. Sabah akşam Rızasını isteyerek Rablarına dua edenleri yanından kovma. Onların hesaplarından senin üzerine bir şey sorulmadığı gibi senin hesabından da onlara bir şey yoktur. Onları kovasın da zalimlerden biri olasın denildi. Onun için yani Peygamber'e diyor ki Cenab-ı Allah, o fakirler gece gündüz Allah'a dua ediyorlar senin yanında. Onların sana bir zararı yok. Onların sana bir zararı yok. Senin de onlara bir zararın yoktur. Ama o zararsız kişileri, Allah'ın sevdiği kişileri sen yanından kovarsan zulmetmiş olursun dedi. Peygamberimiz onları kovmadı ve onları çağırdı. Ondan sonra onlara daha fazla ikram etti. Ey Allah'ın kendisine ikram ettiği insanlar, Allah-u Teala'nın sevdiği kişiler, yanımdan ayrılmayın. Allah böyle istiyor dedi demeye getiriyoruz. Onun için bunlar tabii ki böyle fakirler Peygamber Efendimiz'i çok seviyorlardı. Zaten Peygamber Efendimiz'e inananların evveliyatta birçoğu fakirdi. Bir adam geldi, Abdullah bin Mugaffel. Resulullah geldi, dedi ki ya Resulallah, vallahi ben seni çok seviyorum dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem adama dedi ki ne dediğini iyi düşün dedi. Adam vallahi ben seni çok seviyorum dedi. Peygamber ne dediğini iyi düşün dedi. Karşılık verdi. Adam üç defa vallahi ben seni seviyorum dedi. Bunun üzerine peygamber dedi ki eğer beni gerçekten seviyorsan kendini fakirliğe hazırla. Beni sevenler fakir olur dedi. Demek ki hakiki peygamberi sevenler fakir oluyorlar. Kendini fakirliğe hazırla dedi. Zira fakirlik beni sevenlere selin varacağı, varacağı yere hızla aktığı gibi gelir. Beni sevenlere sel varacağı yere nasıl hızla akarsa beni sevenlere de fakirlik gelir. Kendini fakirliğe hazırla dedi. Neden? Çünkü onu sevenler peygamberle beraber olacak ya, ilk cennete girenler de fakirler olacak. Onun için kendini fakirliğe hazırla dedi. Bak şimdi zenginlerle fakirler arasında beş yüz sene fark vardır. İlkin fakirler girecektir. Peygamberimiz de fakirliği tercih ettiği için ilkin o da girecektir. Fakirlerle Peygamberimiz cennete girdikten sonra zenginler cennete girseler bile beş yüz sene sonra gireceklerdir. Onun için beş yüz sene gibi uzun bir mesafe olduğundan, mesafe olduğundan bir rivayette beş yüz sene yani yarım gün. Ahiretin günü bin gün.
Yarım. Ahiretten bir gün geçer, dünyadan bin yıl geçer. Ahiretten bir gün geçer, onun karşına dünyadan bin yıl geçer. Onun için ahiretin yarım günü dünyanın beş yüz yılıdır. Fakirler zenginlerden beş yüz yıl evvel gireceklerdir. Onun için Peygamberimiz fakirliği tercih etmiştir. Şimdi nasıl fakirliği tercih ettiğini söyleyecek Peygamber Efendimiz. Bak, iyi dikkat et. Ebu Ümame'den rivayet ediliyor. Bak, fakirliği tercih ediyor. Rabbim bana Mekke dağlarını altın yapmayı teklif etti. Ya Muhammed, istiyor musun? Şu Mekke'nin dağlarının hepsini altın yapayım. Dilediğin kadar bunları harca, dilediğin kadar ye, dilediğin kadar iç, dilediğin kadar ver. Ne istersen. Mekke, Mekke dağlarını altın yapayım dedi, teklif etti. Ben hayır ya Rabbi, Mekke dağları altın olmasın. Bir gün aç, bir gün tok dururum. Yahut üç gün aç, üç gün tok dururum. Veya buna benzer olmayı arzu ederim yani. Ya Rabbi, üç gün aç, işte bir gün aç, bir gün tok veya üç gün aç, üç gün tok. Buna benzer şey olmayı isterim. Aç olduğum vakit sana niyazda bulunup seni zikredeyim. Tok olduğum vakit de sana şükredip hamd edeyim. Bir fakir gibi. Fakir böyledir. Bulduğu zaman şükreder. Bak neymiş? Fakir nasılmış? Ben aç, ben aç olmayı isterim bak. Aç olduğumu olduğum vakit bak. Fakir olma, fakir olursan aç olmazsın. Zengin oldun. Yani fakir olmazsan aç olmazsın. Zengin olursan aç olmaya lüzum yok. İstediğin kadar yersin. Ama fakir olunca aç olmak ihtimali neymiş? Var. İşte Peygamberimiz diyor ki böyle aç olduğum vakit sana niyazda bulunup seni zikredeyim. Tok olduğum vakit de sana şükredeyim. Şimdi hadisi tekrar edelim, aynen okuyayım. Rabbim bana Mekke dağlarının altın olmasını teklif etti. Ben hayır ya Rabbi, bir gün aç durayım, bir günde tok durayım. Yani Mekke dağları altın olduğu zaman aç durmaya lüzum yok. Ama Peygamberin şimdiki şu hali bazen yemek buluyor, yiyor, bazen de bu yemek bulamıyor, yemiyor, aç. Aynen şimdi bulduğum, bulunduğum gibi bir gün aç kalayım, bir gün tok kalayım veya üç gün alayım, üç gün aç kalayım, üç gün tok kalayım veya buna benzer olmayı isterim yani. Aç olmayı isterim. Aç olduğum vakit sana niyazda bulunayım, seni zikredeyim. Tok olduğum vakit de sana şükredip hamdedeyim. Neden? Bütün peygamberler fakirliği tercih ettiği için bizim peygamberimiz de fakirliği. Neden? Fakirlerin cennette dereceleri büyüktür. Fakirler hesapsız sualsız cennete gireceklerdir.
Ama zenginler beş yüz sene hesap göreceklerdir. Ondan sonra cennete gireceklerdir. Yani hesap verseler bile. Şimdi Peygamber Efendimiz sen kime gıpta ediyorsun diye Peygamberimize soruyorlar. Yani en fazla gıpta ettiğin, arzu et, nasıl bir adam olmalısın? Yani nasıl bir adama gıpta ediyorsun dedi. Peygamberimiz dedi ki benim nazarımda dostlarımın en çok gıpta edileni aile efradı az olacak, namazdan nasibi alan, Rabbine ihlasla ibadet eden, tenhada ona itaat eden, parmakla gösterilecek şekil insanlar arasında meşhur olmayan, nafakası yetecek kadar olup buna sabreden kişidir. Yani peygamberin gıpta ettiği adam nasıl olacakmış? Aile efradı az olacak, namazdan nasip olacak, Rabbine ihlasla dua edecek, tenhada Allah'a itaat edecek, parmakla gösterilen bir mümin olmayacak, nafakası yetecek kadar olacak. Böyle kimseyi ben arzu ediyorum. Bu adamın ölümü çabuk olur, ağlayanları az olur, bıraktığı misar da az olur, fakat cennete önceden girer. Yani fakir olduğu için. Ben böyle bu adamları seviyorum. Herkes sevdikleriyle beraber haşredilir. Evet, peygamberlerle beraber haşredilmek meselesi böyle çıkıyor. Oldu mu? Evet.